Görünmüyorum oradan. <laughs> Çok yoruldum. <laughs> Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle birlikte markalardan gelen bu paketleri açacağız. Bugün ofisteyim. Buraya geliyor zaten paketlerim. O yüzden hazır buradayken ben bunları açayım diye düşündüm. Şöyle bir paketimiz var Boyner'den. Aa, bu çok güzel bir şey. Ha, bir şey daha var. Termal bir içlik <laughs> üst. <laughs> Bu giymem lazım. İçime çok hastayım. Bir tane böyle bir atletimsi bir şey. Atlet içimde de var benim. Önemli atlet kış günlerinde. Şimdi çöpler bir yere, onlar bir yere diye stratejik çalışmam lazım. Bir tane Nike'dan böyle bir spor sütyeni. Neymiş bu? XS'ymiş. Benim bedenim. Çok güzel. Hazır spora da başlamışken. Yani 2 haftada gitmiyorum ama sonuçta bir gün gideceğim. Şöyle. Onun numarası acaba ne?
44.
<laughs> Valla 37. Tamam, benim numaram. Benim numaramı nereden bildiklerini şu an anlamadım ama.
Peki değişim kartı koymuşlar mı?
<laughs> Senin numaranı mı alacağım? Gözlük. Coach markasının. Nasıl oldu? Ulaş'ın yüzünden hiç güzel bir ifade görmüyorum.
Yok yok, çok yakıştı. Ben sadece kurguda şu an seni Hawaii'de böyle koyduğumuzu düşündüm.
<laughs> Şu arka Eyfel Kulesi koyarsan iyi olur. Bunu biri birbirine bağlamış. Acaba kim?
Makas verelim mi?
Hallederim bence. Ama bir noktada makasa ihtiyacım olacak gibi geliyor. <laughs> Kim bunu kör düğüm yaptı? Bu olmayacak. Wepublic'ten yeni yıl hediyesi gelmiş. Ben Şubat ayında açıyor olsam da bunu. Şey bu. Mum. En sevdiğim şey. Çok güzel kokuyor. Pandora'dan gelmiş. Bunlar bozulmuş mudur sizce? <laughs> Bence evet. Ama koklayacağım. Kurabiye. <laughs> Bozulmuş. Ama bir dakika. Burada çok güzel küçük bir kutumuz var. Şöyle. Bir tane charm. Çok tatlı. Yeni yıl charm'ı. Benim Pandora bilekliğim yok ama başka bir şeye takılabilir belki. Ne şekeri bu? Yeni yıl şekeri. Bir şey şekeri. Baston şeker. Değil mi? Çok tatlı. Tamam, bunu şöyle dursun bu. Kaybetmeyeyim ben bunu. Ya da bunu içine koyayım. Lab Series'den bir paket var. Bu erkek bakım markası.
Bu herhalde Taylan'a. Göz çevresi kremi, duş jeli ve aynı zamanda şeymiş ama. Tıraş jeli. Bir de yüz nemlendiricisi. Sevgililer günü hediyem olsunmuş Taylan'a. Teşekkürler. Taylan erkek bakım ürünlerini çok seviyor. Çok seviyor. Hep benim şeylerimi çalmaya çalışıyor ama bunları vereceğim. Kiko. Makasa ihtiyacım olan bir andayız şu an. Çok tatlı rengi. Ne koleksiyonuymuş bu? Free Soul. Kiko'nun koleksiyonları gerçekten çok güzel oluyor ya son zamanlarda. Ne varmış içinde? Bir makyaj süngeri. Bir saniye gitti. Biraz sert gibi ama şekli çok güzel şu. Highlighter. Estetik. Kapları çok güzel. Kabına bakar mısınız? Aşırı güzel. Biraz bronz çıktı ama. Yani far olarak belki olabilir. Şu üstteki renk ama. Ay. Ziyan olmasın. Çok güzel. Bu neymiş? Eyeliner. Rengi aşırı güzel. Çok farklı bir turkuaz. Baking pudrası. Rengi de banana. Böyle sarı renkli bir toz pudra. Hadi bakalım. Çok merak ettim ben bunu. Deneyeceğim en kısa zamanda bir videomda. Son olarak da fırça var içinde bir tane. Aydınlatıcı ve allık fırçasıymış. Bence değil. Bence daha çok kontür fırçası gibi. Çok sık çünkü kılları ama denerim. Bu marka nasıl okunuyor ki? Ttec. Power bank'ler. Ve çok güzel. Flamingolu ve şöyle şeyler. Çok güzel. Bir tane daha var. O da çok güzel. Ananaslı. Benim dünyada en ihtiyacım olan şeyler bunlar. Ama ben bunları şarj etmeyi unuttuğum için hiçbir şey <laughs> yaramıyorlar genelde. Bir de şeymiş. Bunların kablosu var içinde. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok makbule geçen bir paket oldu bu. Bu ne? Böyle bir fotoğraf albümüymüş bu. Taylan ve bana göndermişler. Çok teşekkür ederiz. Mad Mates'miş markası. Şu. Sephora Smashbox.
Aa. Heh. 28 Aralık'ta Sephora Kanyon'da diyor. Smashbox ürünleri herhalde Kanyon'a gelmiş gibi bir şey anlıyorum ben buradan. Bir makyaj çantası. Bir Always On Gel Liner. Bu siyah bir göz kalemi. Bir tane buna benden var. Bunda, neydi? Nece konuştum ben? <laughs> Bundan benden var. <laughs> Bundan
Bir de başına bir tane koydun. <laughs>
<laughs> bende bundan var. Infrared Matte Ruj kırmızı. Bir de Cover Shot Metallic göz paleti. Çok güzel baksana.
Oo, yanıyorum.
Yanar dönerli. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. İçine bakmam lazım. Çok merak ettim. Aa, içi de güzel. Bayağı güzel. Çok hoşuma gitti. Ha, Inglo. Inglot mu Inglo mu acaba? Acaba. Ben daha önce bu markadan hiçbir şey kullanmadım. Ama güzel bir marka olduğunu biliyorum aslında. Hiçbir şey kullanmadım ama. Oje. Ne? Far. Nasıl far mı? Ha, şey, palet içine koymalık far. Aa, rengi çok güzel. Peki o refleks neydi? Nasıl açılıyor bu? Ha, ha. <laughs> Böyle açılıyor. Bunları bunun içine koyuyorsunuz ya. Ne kadar zekiyim. Nasıl anladım hemen.
Yapboz mu göndermişler büyük ihtimal?
Yapacağım şimdi onu. Bu olacak iş değil ama açılmıyor yani. Şey bu. Şöyle. <laughs> Buraya bantlıyorsunuz bunları. Bu şekilde oluyor. Diğer renkleri de görmek zorundayım ama çok merak ettim. Çünkü farları çok ünlü bu markanın. Çok iyi diyor herkes. Özellikle mat farlarına. Çok güzel. Ama şey hani şu şekilde <laughs> sürüyorsunuz. Üstünden hiç bitmiyor bu şekilde. Açılmıyor ki. Çok üzülüyorum. Renkleri de çok güzel. Hep kızıl mor.
Gönder. At.
Bayıldım. İmkansız bir şey onu açmak. Bak aslında ben de açarım.
<laughs> Açsaydın.
Likit bir allık. Mat bir likit ruj. Eyeliner. Bir de eyeliner'ına çok iyi diyorlar bu markanın. Güzel eyeliner. Klasik. Şu ne? Ay çok güzel. Çok güzel değil mi? Oje. Aşırı güzel. Simli olması benim için yeterli. Açtın mı? Ay farım. Hemen elleyelim.
Çok güzel. Gerçekten. Bayağı güzel. Siyah bir göz kalemi. Siyah göz kalemlerini hiç açmıyorum nedense. Hiç ciddiye almıyorum onları. Hiç işim olmadığı için. False Lash Effect maskara diyor. Şu an açmıyorum bunu. Bu da yine likit mat rujlardan. Bunun rengi çok güzel. Çok güzel bir kahvemsi nude. Ve ne var burada? Face and Body Illuminator. Aa, çok simli bu. Bilmiyorum. Denemem lazım. Esas şu an yine çok mutlu olduğum bir ürün geldi. Ben böyle antin kuntin şeylere çok mutlu oluyorum. Duraline diye bir ürünü var Inglot'un ya da Inglot'un. Herhangi bir toz ürünle karıştırıp jel yapıda ya da likit yapıda bir ürün haline getirebiliyorsunuz onu. Fardan eyeliner falan yapabiliyorsunuz mesela. Bunu da kullanacağım en kısa zamanda. Nars'tan bir paketimiz var. Man Ray koleksiyonu. Ay, sanat eseri çıktı içinden. Çok güzel değil mi? Kıracağım diye ödüm kopuyor. Hey, içinde çok tatlı, minik, audacious rujlar var. Ve benim hayatımda en sevdiğim ruj olan, gerçekten hiç abartmıyorum, en sevdiğim ruj bu. Jane de var içinde. Benim bu tonlarda sürdüğüm şeyi hep soruyorsunuz, o bu. Bende büyüğü var. Kaç sene önce almıştım. Başka ne renk var? Bu renk bende yok. Aa, bu da çok güzel. Arden diye bir renk. Bu neymiş? Eddie. Bu da yok bende. Bir de Barbara. Bu galiba var bende. Çok hoşuma gittiler. Ha, Flormar. Neymiş? Maskara koleksiyonu mu bu? Oh My Lashes. Şöyle. Bir dakika. Bunların kabı daha güzel. <laughs> Bunlar da şöyle. Bakalım nasıllar. Uzatıcı olan var. Bunu bir şey demiyor. Fan effect diyor. Daha böyle şöyle şöyle olan. Bu da extra volume diyor. Jenga gibi bir şey şu an bu. Şunu çeksem bir şey olur mu? Olur. Şunu alıyorum. Bu şey padişah mühürü var üstünde.
Büyülü hazine diyor. Ne acaba bu? Sultan Süleyman'dan bana gelen bir paket. Çok merak ediyorum gerçekten. Bak hala bitmedi. Açamıyorum ama ben. Gizemli dünyalara giremedim şu anda. Bir dakika. Girmek istiyorum. Takvim. Böyle bir haftalık plan. Bu yılbaşı bir şey herhalde ki şekerden öyle anlıyorum konsept olarak. Çok oyuncağım oldu bugün. Çok güzel oyuncaklarım var. Kardan adamlı oyuncağı. Gizem dünyaya <laughs> buradan mı girilecek? Mum. Çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor. Yani bu tıkalı burnumla alıyorum. Bir şey daha var. Bir dakika, fermanlı bir şey daha çıktı. Bir dakika. Esas bu galiba. Hazine. Bu da kitap. Issız Kar Taneleri diye bir kitap. Urban Care. Bunlar bu kadar zamandır duruyor muydu ya gerçekten burada? Şu an üzüldüm. Benim en sevdiğim kuru şampuan. Bu neymiş? Düz saç musu. Hiç böyle bir şey duymadım daha önce. Dalgalı yapılır ya genelde. Keratinli şampuan. Kalem. Defter. Ajanda mı? Gibi. Aa, çok güzel içi. Bir şey söyleyeyim, gerçekten çok güzel. Şöyle. Şu çok güzel. Bunun küçük boyu var bende. Doku veren deniz tuzu spreyi. Beni en şaşırtan <laughs> paketle buradayız. mcdonalds. Gerçekten mcdonalds. Yani hamburger <laughs> yolladıklarını düşünmüyorum. Çok oyuncağım var ya. Ben bu çocuk kanalı mı açsam acaba buradan sonra? Bir şey diyeceğim. Çok tatlı bunlar. Snoopy'ler. Ben bayılıyorum buna. Ama mesela neden ben? Neden mesela bana oyuncak gönderdiniz mcdonalds? Teşekkür ederim. Çok güzel. Bunları birazdan içeri gideceğim. Ve herkese ona benzeyen bir Snoopy hediye edeceğim. Şu araştırmacı dedektifin kime gideceğini herkes <laughs> biliyordur. Dedektif Snoopy'nin bu ofiste kim olduğunu herkes bilir ve ona <laughs> gidecek birazdan bu. Evet, teşekkür ederim. Ben bu kurdeleyi hayatta atamam. Benim kurdele deliliğimi biliyorsunuz zaten. Çok güzelmiş. Atamam yani.
Aa.
Ay, tatlı değil mi? Aşırı tatlı. Ya çok teşekkür ederim. Bilgisayarımı koyacağım bunun içine. Çok güzel. Ya. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ben çok iyi olduğum için bu oyunda bu formayı bana layık görmüşler. Çok teşekkür ederim. Galacticos takımı. Ben kurdum zaten bu takımı biliyorsunuz. 2014 yılında. Futbol gibi bir şey miydi bu? Neydi? <laughs> Nasıl bir şeydi?
E-spor takımı.
E-sporu biliyoruz. Ne oynuyorlar?
League of Legends, LoL.
LOL tamam tabii canım LOL. LOL oynuyoruz. Orada bir tane küçük bir kız var. Şöyle diyor. Seni yakacağım. O benim. Takımın şeyi benim. Oyun kurucusu. <laughs> Bir şey var mı?
Jungle.
Ne?
Jungle.
Jungle. Kötü bir şey o kesin.
Ormancı.
Niye ormancı olayım ben ya?
Ormancısın sen. O, tamam orta koridor ol. Üst koridor ol, alt koridor ol.
Üst koridor olurum ben.
Üst koridor ol, tamam.
<laughs> En üstteki koridor.
Tamam, üst koridor ol.
O benim. Tamam. Ama lider benim, tamam mı?
Tamam.
Lider benim.
İşte jungle lider oluyor lider.
Jungle. Jungle benim. Oyundaki jungle benim. Yine bir çantamız var. Aa, çok güzelmiş bu. Çok hoşuma gitti. Açacağım bir dakika. Fransızca bir şeyler yazıyor. Tabii benim bu Parisyen makyajımı görünce hemen yollamışlar. Çok güzel. Bu içinde ne var? Hydra Skin nemlendirici serum. Hadi bakalım. Darphin cilt bakım ürünlerini ben çok seviyorum. Ama bunu kullanmadım. Buna benzeyen daha yeşil bir şey kullanmıştım daha önce. Çok güzel kokuyor. Bunu da deneyeceğim en kısa zamanda. Biri bunu açmaya başlamış bu arada. Yarısı açık bunun.
Market köyü.
Yumurtaymış düşünsene. Köy yumurtası.
Bulgur, yumurta.
Nivea. Nivea çuvalın içine ne koydun bakalım bize? Zeytinyağı bakın. Doğal içerikli şeyler. Bu neymiş? Kiraz çiçeği. Losyon. Bir şey daha var. Ama nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Çok kötü oldu her yer. <laughs> Çok pislendi. <laughs> Olmuyor ki. Ah.
Hindistan cevizi kokuları geldi şu an burada. Yes to. Bu marka bayağı güzel bir marka. Sephora'da satılıyor. Kağıt maskesi. Domatesli. Domatesli şeyi. Yüz temizleme mendilleri. Hindistan cevizli miseler suyu. <laughs> Miseler suyu. Ve Hindistan cevizli maske nem veren. Bir de bir şans kurabiyesi. Ama artık bunu yersem ölürüm muhtemelen. İçinde çok güzel bir şeyler var. Şimdi ben böyle gereksiz şeylerin hepsini biriktiririm. Böyle içinde yıldızlı şeyler var. Ben bunları bir yerlerime yapıştırırım. Lazım olursa. Bir festival olur. Bir şey olur. Bunlar lazım olur. Bunları hemen şöyle alayım. Happiness Box'mış bunun ismi. Sesim şu an çok kötü gitmeye başladı. Çok özür dilerim. Benim en sevdiğim Jo Malone parfümü. Orange Blossom var içinde. Çok çok seviyorum ben bunu. Bunu Taylan kullanmıştı bir ara. English Oak and Red Currant ismi. Koku alabilecek miyim şu an? Yok, almıyorum. <laughs> Birazcık sıkayım. Çok seviyorum bunu ben. Yani kokusunu biliyorum diye sık <laughs> başka bir şeymiş. <laughs> Bobbi Brown'un Hot Cocoa isimli ruju. Aa, çok güzel. Kahverengi. Çok güzel. Kiko. Başka bir paket. Kiko yine durmamıştır. Başka bir koleksiyon daha çıkarmıştır diye düşünüyorum. Lip Me Lots koleksiyonu. Bu da Sevgililer Günü koleksiyonu. Durmaz çünkü <laughs> Kiko biliyorum yani. Bir şey söyleyeceğim. Ben geçen gün Ayşegül'de bir tane lip balm gördüm. Makyaj müdürünün Ayşegül. Çalmak üzereydim, o kadar <laughs> beğendim. Sonra dedi ki Ayşegül sana zaten göndermişlerdir. İnşallah gelmiştir. Çok güzel değil mi? Bir şey söyleyeceğim ama gerçekten çok güzel değil mi ya? Jöle gibi. Aşırı güzel. Şimdi dudağımda ruj var ama çok güzel yani, çok mutlu etti bu beni. Şekere benziyor çünkü. Bir rengi daha mı var? Yoksa yok. Bu ne? Bu da rujmuş. Ay, kalp şeklinde. Dövme şeyi, kalemi.
Ne?
<laughs> Yapayım mı sana kalpli dövme? <laughs> Yüzüne şöyle. <laughs>
Dokundurdum bu arada yüzüne.
Saçmalama.
Ciddi söylüyorum.
Ya öf, hayır.
Vallahi.
Var yalnız. Nasıl başardım bilmiyorum ama
Ayna. Aynam var mı? Yalan söylüyorsunuz.
Bak istersen yüzüne sağ tarafına.
Hayır yok.
Bak yukarıya.
o değil, diğer taraf. Evet, yalan söylüyorsun.
Hepinize basacağım bundan. Hepinize basacağım. Bir tarafı normal eyeliner, bir tarafı kalp. Ne yapılır bunu bilemedim ama Highlighter diyor. Yine yeni yeniden. Bu ne? Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Şimdi bu allık da eğer kalpliyse çok tatlı olacak şimdi. Şöyle yapacağız çünkü. Evet. Çok tatlı. <laughs> Evet, bunu da yaptığıma göre oyunlu oyunlu şeyler var bugün ya. Çok eğlenceli bir paket açma şeyi oldu günü. Son 3 paketimiz galiba. Trendyol. Moda Tutkusu X Trendyol. Aa, Ayşegül'le Yasemin'in şeyi bu. Tamam. Dur bakayım. Ne yollamışlar? Ben onlara bayılıyorum. Ne bu? Elbise mi bu? Elbise bence. Kadife renkli ve şöyle bir elbise. Teşekkür ederim kızlar. Kızım ben sizi çok seviyorum. Mills Takı. Mills altı Takı Instagram'da. Ben bu Görkem'de görmüştüm galiba. Deniz kızı ayaklı. Battaniye koltuğa oturuyorsunuz, üstünüze bunu örtüyorsunuz. Öyle bir şey. Teşekkür ederim. Nivea, dev bir Nivea tenekesi. Nivea'nın böyle kremleri vardı değil mi eskiden? Hala var mı bilmiyorum gerçi ama.
Var.
Bu el kremi sanırım ama çok lazımdı bana. Şimdi süreceğim bunu. Bu da vücut kremi. Bunlar çok güzel. Yani hala çok klasik ve çok güzel kremler bu arada. Bu ne peki? Bu dekor. <laughs> Bu dekor. Bununla bir şey yapmıyorsunuz.
Kafaya koyulmuyor mu?
<laughs>
Evet.
Tarzda kullanılabilir çok amaçlı olarak. Sirius öpücükler. Gümüşe dair Instagram hesabı. Ne? Bir şey söyleyeceğim. Nazar boncuğuna gerçekten çok ihtiyacım var. Çünkü hafta sonu kurşun döktürmeyi planlıyorum. Gerçekten. Ve üzerine bir nazar boncuğu taşımak hiç fena olmaz. D harfli bir nazar boncuğu kolye. Şöyle. Şunlar küpe mi? Evet. İki tane küpe. Aa, bunları takarım. Çok fazla delim var. Her tarafı takabilirim. Şöyle bir şey. Çok teşekkür ederim.
Ve son paket.
Son. Anadolu Tat Restoran. Şey yemekmiş o kebap çıkıyor içinden. <laughs> Anadolu Tat. Yani bana yemek yollasan hiç hayır demezdim. Ne bu? Şöyle bir şey.
Ne o?
Hırsız maskesi. Şaka yapmıyorum, <laughs> gerçekten hırsız maskesi. <laughs> Bilmiyorum, bir dakika takacağım. <laughs> Takayım mı? Arada göremiyorum ki hiçbir şey. <laughs> Yanlış oldu bu.
<laughs> Yukarıda kaldı.
Böyle soygun yapamam.
Çek biraz daha aşağı. Evet.
Çok... Ya, polisler şu an yakaladı beni.
Hiç yapamadım.
Peki ben bunun nedenini çok merak ettiğim için <sighs> biraz araştıracağım şimdi. Ne bu? Şu filmin
Ha.
şeyi. Ama maske onlara da olmamış, bakar mısınız? <laughs> Maske onlara da tam oturmamış yani, kimin yüzüne göre tasarlandıysa. Onlar da yani yakalandı yakalanacak. Benden söylemesi. Restoranın menüsü de bu şekilde. İçindekileri okumamı ister misiniz?
Hı hı.
Pide çeşitleri. Kavurmalı, kuşbaşılı, kıymalı, karışık kaşarlı, sucuklu, kavurmalı kaşarlı, kuşbaşılı kaşarlı, kıymalı kaşarlı, sucuklu kaşarlı, lahmacun. İyi o zaman. Afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda bana gelen McDonald's oyuncakları olsun, hırsız maskesi olsun. Daha da garip şeyler de gelmişti galiba. Bunun için çok teşekkür <laughs> ederim herkese gerçekten. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Birazcık burnum açıldı bu arada. Koku alıyorum. Çok güzel kokuyor. Geldi şu an. Sonradan geldi. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.